Merhaba arkadaşlar. Camide Pratik İngilizce derslerimize hoş geldiniz. Bugün 7. dersimizde there is, there are kuralını öğreneceğiz. Arkadaşlar, bu o kadar önemli ki hani bu zamana kadar tamam güncel hayatta kullandığımız selamlama olsun, kendini tanıtma olsun, nerelisin, bu tür şeyler eyvallah önemliydi. Ama there is veya there are bunu güncel hayatta çok çok kullanıyoruz. Güncel hayatta çok kullanıyoruz. Bu konuyu o yüzden anlamanızı istiyorum. Önemli konulardan bir tanesi. Bir şeyi görüyorsunuz veya bir şeye sahipsiniz. Orada ne kullanılır? There kullanılır.
There.
Ne demek yani there? Arkadaşlar, there bir şeyin bir yerde var olduğunu size söyler. Orada kullanırız. Örnek veriyorum. Bu hani kalem olduğunu düşünün. Burada kalem var ya. There is a pen derim. Yani burada ne var?
Kalem.
Kalem var. Şimdi eski bir oyun vardı. Hatta güncel o oyunlarda da görüyoruz. Yeni güncellemeler geldi. Street Fighter'ı aranızda bilmeyen var mı?
Yok.
Herkes biliyor değil mi? Street Fighter. Street ne demek?
Sokak.
Sokak. Fighter zaten sokak dövüşü demek. Street ne demek?
Sokak.
Sokak. Ne demekmiş street?
Sokak.
Hepimiz biliyoruz. Evet arkadaşlar, dikkat. There is a car. There is a car. There is a car in the street. Ne dedim şimdi ben?
Sokakta arabalar var.
Sokakta bir tane araba var. There is a car. Veya there is car. There is a car da diyebilirsin.
Cars olur.
There is a car in the street. Street'i biliyoruz. Şurada bilmediğimiz bir şey var mı? Car ne demek?
Araba.
Street nereden hatırlayacaktık? Street Fighter'dan hatırlayacaktık.
Evet.
Sokak dövüşü.
Sokak.
Street sokak demek.
Sokak.
There is a car in the street. Çok dikkatli dinleyin. Bakın burada var ya, çok önemli bir bilgi vereceğim size.
Araba sokak.
Çok dikkatli dinleyin. Evet.
Bir otomobil.
There is a car in the street. Ne dedim?
Caddede bir otomobil.
Sokakta bir araba var. Tamam mıyız?
Evet.
Arkadaşlar, caddede veya sokakta arabalar var demem için ben çoğul yani are'ı kullanmam lazım.
S, S takısı.
Caddede bir otomobil var mı?
R ve S takısı.
Tekilde bir, çoğulda are. O yüzden şimdi ne diyeceğim? There are cars. Cars. Niçin cars dedim?
Arabalar.
Çünkü arabalar olduğu için. Şuradaki S ne yapar? Çoğul yapar arkadaşlar.
Çoğul.
There are cars in the street. Ne dedim? Sokakta arabalar var. Bu zaten biliyoruz. Şimdi çok dikkatli arkadaşlar. İki bilgi verilecek, çok dikkatli. İngilizce'de olumsuz yapmak için ne kullanıyorduk?
Kent. Not.
Not.
There is not car in the street.
Not.
Ne dedim?
Caddede sokakta araba yok.
Caddede, sokakta arabalar yok. Araba yok.
Arabalar değil, araba yok. Niye? Çünkü bir arabadan bahsediyorum. Dikkat edin. Arkadaşlar bakın şimdi acayip bir kalıp veriyorum size. İki bilgi İngilizce'de çok önemli. There is, tekil bir şeyde var olan bir şey söyleyeceksiniz. Dikkat edin. Şuradaki street olayını veya araba olayını kapatın. Buraya istediğinizi koyabilirsiniz. There is a cat in the street. Ne dedim?
Kedi bu sokakta kedi var.
Sokakta there is a cat in the home.
Evde. Kedi evinde.
Evde.
Bunu istediğin şekliyle söyleyebilirsin. There is a cat in the mosque.
Camide kedi var.
Camide kedi var.
Hocam geçen.
Her türlü bunu yapabilirsin. Hadi bunun olumsuzunu yapalım. There is not cat in the mosque mesela.
Not in the mosque.
Ne dedim?
Kedi camide değil.
Değil. Çok güzel. İşte bunu bakın. There is a cat. Dikkat edin. Camideyiz. Camiye bir tane kedi girdi. Camiye kedi girdi. Dikkat edin.
Girmişti.
Girdi. Şimdi camide. Ben diyorum ki there is a cat. Bakın. There is a cat kaç şekilde yapacağım? Dikkat edin.
There is.
There is a cat in the mosque. Ne dedim? Camide bir
Kedi var.
Kedi var.
kedi var. Dikkat edin. There is not cat in the mosque. Ne dedim?
Kedi camide değil.
Camide kedi yok. Asıl can alıcı nokta burası. O yüzden çok dikkatli olun arkadaşlar. Biz bir cümleyi soru haline getirmek için ne yapıyorduk? Dikkat.
Başına are koyuyorduk.
Evet. Şu is'i başa al.
Are.
Oldu sana soru. Bu acayip bir bilgidir, bir formüldür aslında. Bakın, there is a cat in the mosque. Camide kedi var.
Derken
There is not cat in the mosque. Camide kedi yok. Is there a cat in the mosque?
Camide kedi var mı?
Camide kedi var mı? Mükemmel. Bak, izi başa aldığımı düşünün. İzi aldım, hop sildim. Başa aldım. Dikkat. Bak. Is there a car in the street? Ne dedim? Sokakta araba var mı?
Araba var mı?
Oysa ben bunun üç halini nasıl söylemiştim? İlk olumlusunu söylüyorum. There is a car in the street. Yani sokakta araba var. Şimdi olumsuzu.
There is another.
There is not car in the street. Yani sokakta araba yok.
Sokakta araba yok.
Hadi sorusu. Is there a car in the street?
Sokakta araba var mı?
Sokakta araba var mı?
Araba var mı?
İşte arkadaşlar şimdi dikkat edin. Şimdi dikkat edin.
Yes, no.
Şimdi dikkat edin. Neyi öğrendik? Olumluyu, olumsuzu, soruyu öğrendik.
Ve soruyor.
Ama dikkat edin. Olumlu soruyu öğrendik. Şimdi olumsuz soruyu öğreniyoruz.
Is there?
Isn't there car in the street? Ne dedim?
Isn't there? Hocam sokakta araba yok mu?
Hocam cümleyi tekrar alabilir miyim?
Mükemmelsin. Sokakta araba yok mu? Bakın. Cümleyi tekrar alıyorum.
Duymadım ki hocam.
Bakın, dikkat edin.
Tamam inşallah.
Burası çok önemli çocuklar. Burayı iyi öğrenebilirseniz bir kelimeden veya bir cümleden olumlu, olumsuz ki there, there is, there are çok kullanılıyor. Bunu öğrendiğiniz zaman dört halini de kullanabileceksiniz. Bir de arkasına cat, cat, car, pen, istediğin her şeyi koyabilirsin. O kadar bir kullanabilecek imkanın olacak ki. O yüzden bunu çok iyi anlamanızı istiyorum. Dikkat edin. There is a car in the street. Bu olumluydu. Olumlu cümle. Dikkat. There isn't veya there is not car in the street. Bu da olumsuzlu. Biliyoruz. Dikkat edin. Dikkat edin şimdi. Soru olması için is'i başa alıyorum. Is there a car in the street?
Sokakta araba var mı?
Yani olumlu soru.
Cevap mı oluyor hocam?
Olumlu soru. Sokakta araba var mı? Yes veya no dersin. Yes, there is veya no, there isn't dersin. Ama önemli olan, dikkat edin şimdi. Isn't there?
Sokakta araba yok mu?
Yani sokakta araba
Yok mu?
Yok mu?
yok mu? Ne dedim ben şimdi? Sokakta araba var. Sokakta araba yok. Sokakta araba var mı? Sokakta araba yok mu? Dolayısıyla bu formülü öğrendiğiniz zaman çocuklar mükemmel bir kelime hazineniz elinizde olacak. Şimdi bakın, zorlandınız mı?
Hayır.
Bakın, aynısını there are'da da yapacağız. Hatta beraber yapacağız.
Hadi.
Bunu öğrenebilirseniz var ya, mükemmel derecede kelime üretebileceksiniz. Şimdi çoğulda yapıyoruz. There are cars in the street. Eğer şu in the street zorluyorsa sizi, siliyorum burayı, bakın.
Yok hocam, yok.
There are cars. Ne dedim?
Arabalar var mı?
Arabalar var.
Arabalar var. Tamam mı? Arabalar var. Şimdi bunun olumsuzunu yapıyoruz. Bakın, önce olumlusunu yaptık. There are car, there are cars. There are cars. Bunun olumlusunu yaptık. Şimdi olumsuzunu. There are
Not cars.
not cars. Yani arabalar yok.
Arabalar yok. Yok.
Şimdi olumlu sorusunu yapıyoruz. Çok basit. Aynı kural arkadaşlar. Bakın, are'ı aldım. Hop. Başa getirdim. Ne oldu burası şimdi?
Are there not cars?
Are there car, önce olumlu soru.
Not cars.
Are there cars?
Are cars.
Yani arabalar var mı?
Sokakta arabalar var mı?
Arabalar var mı?
Aren't there?
Are there cars? Arabalar var mı? Şimdi arabalar yok muyu nasıl derim?
Aren't they there cars?
Aren't there cars? Çok güzel.
Cars.
Olumsuz soru.
Aren't there cars? Olumlu soruydu. Bu da olumsuz soru arkadaşlar. Bunu eğer anlayabilirsek gerçekten mükemmel derecede kelime üretebiliriz. Şimdi bir kedimiz vardı bizim. O kediler 3 tane kedi olsun. Ne olur bu sefer kediler?
Cat. There are cats.
Cats. Cats olur, tamam mı? Şimdi camide kediler var. Nasıl deriz?
There are cats in the mosque.
Süper. Devam.
There are
There are cats. Benimle birlikte. There are cats
There are cats
Mosque.
in the mosque.
in the mosque.
There are cats in the mosque.
There are cats in
Ne dedik?
Camide kediler var.
Şimdi bunu şöyle değiştirelim mi? There are students in the mosque.
Hocam söyleme. Ne demek? Camide öğrenciler var.
Süper. Hep birlikte rahlelere vurarak there are mosque.
There are
Oldu mu? Olmadı.
Olmadı.
Hep birlikte.
There are
1, 2, 3. There are...
There are students.
Hayır. There are students.
mosque in the mosque.
Benimle birlikte. There are students in the mosque.
In the mosque.
There are students in the mosque.
There are students in the mosque.
There are students in the mosque.
In the mosque.
Vurma bitti. Tamam. Söyleyin. There are students
There are students
in the mosque.
In the mosque.
in the mosque.
Yani camide
Öğrenciler.
öğrenciler var. Hepinizi camiye bekliyoruz arkadaşlar. Bunu devamlı duymak istiyoruz.
İnşallah hocam.
Kimden? Hocamızdan ve cemaatten. There are students in the mosque duymak istiyoruz. Yani öğrenciler camide. Pekala üzülerek öğrenciler camide değil. Nasıl söyleriz?
There
There aren't students in the mosque.
Süper. There aren't students in the mosque. Şimdi ne yaptık? Olumsuzunu söyledik. There aren't students in the mosque. Ne dedik? Camide öğrenciler yok. Bu tabii ki hiç istemediğimiz bir şey bizim. Her zaman öğrencileri, gençleri ne yapmak istiyoruz? Camide görmek istiyoruz. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Bunun sorusunu sen söyleme, diğer arkadaşlar yapsın. Camide öğrenciler var mı?
are there students in the mosque?
Süpersin, alayım. Are there? Çünkü çoğul ya. Are there students in the mosque? Are there students in the mosque? Are there students in the mosque? Süper. Cevap? Yes.
Yes.
There are.
Yes, there are. Arkadaşlar, şimdi neyi öğrendik? Camide öğrenciler var. Camide öğrenciler yok.
Yok mu?
Onu öğrendik. Camide öğrenciler var mı?
There are students in the mosque.
Çok güzel. There are students in the mosque. Bu ne demek? Camide öğrenciler var.
Are there students?
There aren't students in the mosque. Camide öğrenciler yok.
Are there?
Are there students?
Are there students in the mosque? Camide öğrenciler var mı? Olumsuz sorusu nasıl olacak?
Aren't there students in the mosque?
Helal. Büyük alkış. Aren't there students in the mosque? Yani ne dedik? Ne dedik? Camide öğrenciler yok mu?
Yok mu?
Ne nasıldı? Sorusu are there değil.
Are there?
Olumsuz soru ne?
Aren't.
Aren't there? Aren't there students in the mosque? Yani camide öğrenciler yok mu? Aa, aren't there students in the mosque? Oo, çok ayıp ya. Öğrenciler camide olmaz mı? Olur tabii ki. Biz ne yapacağız? Kendimizi camide göstereceğiz. Tamam mı arkadaşlar?
Tamam.
Şimdi şöyle diyeceğiz. Hep birlikte şöyle bir sloganımız olsun. Here ne demek?
Here.
Here buradayım demek.
Burada. Burada.
Here buradayım. Here we are. Here we are. Ne demek? Biz buradayız. Here we are.
Biz buradayız.
Hadi bakalım. Here we are. Here we are. Here we are. Biz buradayız.
Buradayız.
Neredeyiz?
Camide.
Camide.
Mosque.
In the mosque.
We are in the mosque.
In the mosque. We are in the mosque.
Biz camideyiz.
Biz camideyiz. Evet arkadaşlar, bu videoyu mutlaka birkaç kere izlemenizi istiyorum.
Three.
Çok önemli bir dersti. There dediğimiz konu önemliydi. Bir şeye sahip olmak veya bir şeyin var olan bir şeyi göstermekti. Biz onun artık çocuklar, biz onun artık olumlusunu gördük. Olumsuzunu gördük. Olumlu sorusunu gördük ve olumsuz sorusunu öğrenmiş olduk.
Olumsuz sorusu.
Bitiriyorum. Pekala arkadaşlar, biz olumlu soruyu gördük, olumsuz soruyu gördük. Bunun cevabı ne olacak? Bunun cevabı
Yes, there are.
eğer çoğulsa yes there are, olumsuzsa no there aren't, çoğulsa.
Eğer değilse there are.
Pekala tekilse mesela is there a cat in the mosque? Yani kedi, camide kedi var mı? Eğer varsa yes it is mi olur?
Evet.
Hayır. Hayır.
Yes, it cat.
Yes there is.
Cat. There is.
There is. Veya no There isn't. Bu da olumsuz olur arkadaşlar. 7. derste bu şekilde bitiyor. Bir dahaki derste görüşmek üzere. See you.